Arkadaşlar hepinize merhaba. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Ben Oktay. Bugün sizlerle birlikte kardeşim gibi olan arkadaşımla Mehmetcan'la vs atacağız. Arkadaşlar. Şimdi hemen onu davet ediyorum şuraya. Kabul ettim isteğini. Arkadaşlar bugün şimdi Mehmetcan'la şey yapacağız. VS atacağız. Dur şunu arkadaşlar ödül avını ayarlıyorum. Sonra şunu alıp taraf değiştir diyorum. Şuraya gitsin. Tamamdır, gitti oraya. Hatta hazır böyleyken tamam. Şimdi aksesuarımı alıyorum arkadaşlar. Sonra şunu da alayım. Ben hazırım. Cezalı bir vs olacak arkadaşlar her zamanki gibi. Bunu Mehmetcan'ın videosuna çekmiştik onun kanalına. Onu da açıklamada bırakacağım. Ve buradan Mehmetcan'a gerçekten teşekkür etmek istiyorum. Çünkü onun kanalından bana yaklaşık 3-4 abone geldi. İzlenmem de arttı onun sayesinde. Abi bir dakika. Kapatıyorum hepsini. Şöyle kapattım. Hadi şimdi let's go ele. O da Piper almış. Of arkadaşlar. Yanlış haritayı seçmişim de bu zor olacak. Bu iyi pusuyor. İkimiz aynı anda aldık. Aha, beraber iki yıldızı bende. Pusarsam bir yere bence beni alamaz ama ben korkak oyun oynamaya çok alışkın değilim. Dur bakayım. Oy. Hoş. Abi bu nasıl bir şans la? Aha. Şuna şöyle vursam. Aa çarptı çarptı. Öf, aha gördüm gördüm. Şurada. Aha yedi. Oy. Güzel bir kildi arkadaşlar gerçekten. Arkadaşlar bu arada daha çok VS ya da başka biriyle çekmemi istiyorsanız lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Daha başka kişilerle çekebilirim. Kardeşimle çekebilirim. Yorumlara yazabilirsiniz. Eğer bu videoya 5 like gelirse bu VS serisini devam ettireceğim. O da beni arıyor herhalde. Aha. Aha. Arkadaşlar öne geçti. Oy. O nasıl kill Mehmetcan?
Yat aşağı. Kaçıyorum arkadaşlar. Gerçekten ama. Güzel savaştı. Gerçekten güzel savaştı. Tebrik ediyorum. Ama yapacak bir şey yok. Güzel bir win. Nice bir win. Şimdi ona arkadaşlar cezamı veriyorum. Hemen yazayım arkadaşlar. Ceza veriyorum. Arkadaşlar taşı harcatmayacağım Mehmetcan'ı. Çünkü o da YouTube kanalı var ve o Brawl Pass için bayağı taş biriktiriyor ve bayağı da bir yakın taşa. Ben de orada artı seçeyim onu yaparken. Ya Mehmetcan'ın daha geçenlerde arkadaşlar, Allah Allah. Mehmetcan'ın daha geçenlerde seçili arkadaşlar ben bir türlü bulamıyorum. Onun kanalında videomuzu da izlemeyi unutmayın lütfen. Onun kanalına abone olun. Şu muydu? Bu da hiç değil. Bu hiç değil. Hah bu. Mor cennet değil mi? Hatırladım. Hadi Mehmetcan ol.
I am guided by the spirits.
Arkadaşlar bu arada yarın Piper'ı nasıl çıkarttığım videosu geliyor. Botları kapat diyor da botlar kendi kendine açıp açıp duruyor zaten. Hemen başlıyorum hemen. Abi bu da Piper alıyor ya. Keşke ceza olarak şey verseydim. El boyunca AFK kal falan. Onun kanalında öyle bir ceza vermiştim ona. Ve ona yenilmesine sebep olmuştum. Çok güzel abi. Şu Piper'ın aksesuarına var ya. Bayağı has olduğum zıplayacak bu. Bekliyor. Oy güzel vurdu. Oy ben de ona vurdum ya. Nasıl 4-2? Buna geçti. Fena oynamıyor aslında. Nasıl yemedi? Nasıl yemedi? Abi bu Piper çok iyi oynuyor. Arkadaşlar bu arada öyle oyunculuğum çok iyi değil ama yine de siz deyin. Abi ne yapıyor bu? Al aksesuarım bitti, ne olacak? Heh, aksesuarım bitti. Becer şimdi hadi.
Abi benim ekranım mı küçük sadece, anlamıyorum ki ben.
Oh, my star.
Sadece benim ekranım mı küçük abi? Ne oluyor? Yat aşağı.
Oh, too bad.
Bir kere daha alırsam bilecek bu. Nerede la bu? Bak görüyor musun? Pustu.
Well, I
Hemen pus zaten. Korku oyunu oynuyor.
goodness gracious.
Abi üf, arkadaşlar ya.
First rodeo.
Yaptığı ayıp mı değil mi? Gerçekten bir yorumlara yazın. Bence gerçekten yaptığı ayıp. Yaptığı ayıp abi, adam pusuyor ya.
Come get it.
Hadi. Ulan keşke düzgün vuraymışım. Canı azmış. Abi bıktım ya. Arkadaşlar gerçekten şöyle bir yenilgiye siz de üzülmez misiniz? Lütfen söyleyin ya. Gerçekten yani. Bepbeleşe yenildim abi. Telefonun ekranına güya zar zor sığıyor oyun. Yok tamam yenilebilirim de ben çok beleşe yeniliyorum yani. O beni nasıl görüyor? Şanslı mı? Şey mi? Telefondan oynuyor da benim bildiğim. Hadi Mehmetcan ya. Hadi hadi. Ver cezam ver. Hadi ver. Ama ben onu onun kanalına yani. O videoyu da aşağı sabitlerim büyük ihtimalle. Bu arada arkadaşlar videoda kanıtlı yani. Yalan atmıyorum. Ben şunu şöyle çekeyim. Hadi bari ne bileyim şu karakteri aldı. El boyunca AFK kaldı bir şeyde. E zaten ben bir tanesini almıştım.
Ben şimdi bir Crow alayım da bu da yine Piper alır. Benim Piper alacağımı düşünecek bence. Şöyle bir Crow alayım. Hadi başlayalım. Arkadaşlar bu da son el. Video bayağı uzun oldu neyse. 12 dakika şıp diye oldu. Gerçi canım az ama yakında onu her arkada alırım. Oy! Bu benim Crow aldığımı mı görmüş de sen de almış.
Talk is cheap. Nice piece of work. Talk is cheap. Hey, you clipped me.
Ah be.
Don't mess with my crew.
Heh, görünmez yaptı abi ortaya. E ben de girmem mecburen. O görünmezlik eninde sonunda bitmiyor ama bitti.
Hey, you clipped me.
Biz ne yaşıyoruz abi?
I smell a rat.
Bayağı yedim bayağı. Can basıyor can. Vur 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 vur. Vur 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 vur. Vur vur. Vur. Atla üstüne. Yedin. Yedin öldün öldün. Vallahi öl. Bak öl. Yes.
I always get my mark.
O arkadaşlar bu ne yaptı öyle? Sandy var ya, bu iyi oynuyormuş ha. Gerçekten iyi oynuyor hem de Sandy yani. Ben Crow'un kadar iyi oynasaydım zaten. Şu anda yeniyordum. Hadi be darla. Aksesuar basıyor. Bastı. Abi ama haksızlık ya. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. O kadar iyi maçlar çıkartamadım ama olsun. Lütfen kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok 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 seviyorum. Bay bay.